Okumanın, bilmenin, yapmanın anlamı insanı bulmaktır. İnsanla buluşmuyorsa eğer, yaptıkların yalandır. Böyle adım attı beş yıl önce bizlerle buluşurken. Bir söz verdi bizlere. Dedi ki, bu güzel ilçemiz, ömrümün elli yılını yaşadığım şu benim semtim, başkentimizin bu özel ilçesinin sokakları, parkları, pazarları ve ibadet ortamlarıyla, okullarıyla bütün kamusal ihtiyaçları burada yaşayanlara layık hale dönüşecektir. Sosyal belediyecilik anlayışıyla donatılacaktır. İnsanlarımız tıpkı benim gibi bu güzel bölgede yaşamaktan onur duyacaklardır. Keyif alacaklardır. Onun geleceğe yürüyen yeni kimliğiyle mutlu olacaklardır. Ona güvendik ve belediye başkanımız olarak seçtik. Sözünde durmak için geceli gündüzlü çalıştı. Üst üste koydu. Emek, deneyim, birikim ve planlamayı. Çoğunluğu devasa projeler üretti. Elbette yetkin, kararlı, birikimli ekibiyle birlikte.